Buldum buldum gel. Gel gel bana gel, buralarda bir yerde. Şu mu lan yoksa?
Ha bu uçan mı? Ha bu buldum buldum.
Burada bir yerde, gel abi gel.
Önümde önüme düştü. Lan oğlum şeyin bitti ya. Gel buraya. Tamam öldü.
Abi inanılmaz.
Helal be. 2-1.
İnanılmaz dönüşemedim.
Uzar.
Uzar.
<laughs> Ya bu ne amına?
Oğlum siz çabuk öldünüz bu arada ya.
Yes be. İşte bu.
Kanka Batuhan çünkü anlamadım ki açtı birden amına koyayım yani.
Ya.
Oğlum aynı yerde, aynı yerde. Siz bak birimiz altınız bir adamlar.
Sen niye benim götüme girdin oğlum?
Kim? İlk ben kondum oğlum oraya.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Uzadı ya şimdi. Ne oluyor?
Cadı.
Kanka bu sefer ilk biz cadı oluyoruz üçel, sonra siz oluyorsunuz.
Tamam.
Cadi.
Hey ha.
Şadi benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya.
Bak gidin başka yerlere ya amına koyayım. Dip dibe oluyoruz.
Toplan abi.
Cyber.
Hı.
Aa gel gel bana gel bana gel gel bana gel bana.
Geldim.
Tavuk attım direkt kanka oraya. Aa patates patates. Ekmek mi patates mi?
Bu burada burada.
Kanka fake galiba ya. Yok oldu. Bak yok oluyor kanka.
Oğlum bak kapak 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 gidiyor kapak.
Değil. Kanka onların hepsi fake.
Ya fake'le yürüyemiyor amına koyayım.
Burada bir yerde de fake.
Yürüyemiyor ya.
Yürüyor kanka. Nasıl yürüyemiyor? Ne anlatıyorsun ya?
Ya nasıl yürüyor amına koyayım fake'le ya?
Allah'ım lütfen şunu kullansın da anlasın nasıl bir şey olduğunu. Beyler söylesenize, siz fake atıyorsunuz ya.
Kardeşim fake bak.
Beni burada
Şu an
Kanka fake'ler
zan
bak benim tavuğu görüyor
yürüyemiyor.
altında bırak.
musun? Bak tavuğa bak.
Fake'ler yürüyemiyor kanka.
Kanka burada burada.
Fake'ler yürüyemiyor bu arada.
Burada amına koyayım ya.
Ya gerçekten inanılmazsınız ya.
Yürüyemiyor kanka.
<laughs>
Ya tamam yürümüyor işte şu anda yürümüyor.
Helal lan Cyber, devam et.
Oğlum uğraşıyorsunuz orada bulam. Bak fake at.
Oğlum yine de burada bu adam bak.
Kanka fake'lere vurunca çıkmaması lazım ayrıca mor şey.
Çıkıyor kardeşim çıkıyor. Allah belamı versin çıkıyor ya. Yemin ederim çıkıyor ya.
Tamam çıksa bile kanka fake'i burada nasıl yürütecek daha ebesinin şeyindeyse. Burada bir yerde amına koyayım ki yürütebiliyor.
Jirax.
Oğlum adamları kavga ettireceksiniz bak.
Buldum buldum buldum. Karpuz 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 karpuz. Gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Tamam öldü mü?
Allah Allah. Burada değil diyor bir de salak ya.
Burada değil demedim kanka, uzaktan da yürütebiliyor diyorum sana sadece.
Ya oğlum o kadar uzaktan o kadar yön veremez amına koyayım biraz ya.
Karpuz koydum koynuna.
Engel çıktı oğlum ha.
Arkadaşlar bayağı bir oyaladım sizde. Bayağı bir oyaladım yani.
Aa gördüm bir tane bana.
Tabii bizim geri zekalılar da.
Dön Samet'e dön. Dön Samet'e.
Burada bir yerde kanka.
Beni bulamazlar. Farkında mısın Jurox?
<laughs>
<laughs> Beni bulamaz.
Gel gel burada burada gel. Oğlum şişeyi de önümden kaçtı amına koyayım ya.
<laughs> Çok güzel kaçtı.
Kapat burayı, talan et burayı.
Bu önümde 987 yazan şey ne?
Burada tamam.
3 2.
O skill'in. Aha tamam öldü.
Tamam öldü.
Balton'dan önünde koçan var, sen niye elmen sıktın?
Çünkü fake kanka, biliyorum fake olduğunu.
Kemal oyunu kazanınca gösterme yerini.
Tamam tamam. Evet Kemal. Bayağı da vakit kaybettim.
Demek ki çok gizli bir yerde kanka.
Allah Allah ya. İnanılmaz bak, başladılar tryhard'a ha Çağrı.
Ya oha!
Aa buldum buldum.
Jurox niye söylüyorsun sen, gerizekalı mısın?
Buldum. <laughs> Kaçıyor kaçıyor. Lan çıkamıyorum, kaçıyor.
Lan aptal adam vurmayacak mıydı sanki, mal mısın?
Oğlum bana gelsenize, ben çıkamıyorum.
Geldim geldim, nerede?
Güzel kaçtı, güzel kaçtı.
Buraya bir yere saklandı o zaman yüksek.
Kanka burada bir yerde.
Aa dönüşüyor.
Aa burada evin içinde.
Oğlum sıkıyor lan. Sıktığın şey geri niye dönüşüyor salak? Yürüme, yürüme, yürüme. Ha gördüm bunu.
Kanka burada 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 bir yerde, burada bir yerde.
Nerede?
Kanka emin misin orada olduğuna ya? Bana gelseniz oğlum, burada bir yerde.
Evet burada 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 kanka.
Ya
Ya!
Burada amına koyayım, nasıl orada ya?
10 saniye ya.
İşte bu.
5 saniye ya.
Oh.
Neredeydin sen Çağrı?
Kanka bir şey diyeceğim. Oğlum onu nasıl akıl edebilirsin ya Çağrı? Onu nasıl akıl edebilirsin ya?
Nasıl neyi?
Sen kimlerle oynuyorsun oğlum bu oyunu?
Oğlum bu oyun e-spor takımı bana geldi diyorum. Sen niye anlamıyorsun ya?
<laughs>
Amına koyayım, süpermasif Çağrı resmen ya.
Var ya 5 saniye kala kaçsam daha mantıklı ha, öyle duracağıma.
Evet oğlum sen niye şey yapmıyorsun ki ya?
Ya ölme lan o zaman amına kodum sabahtan. Senin yüzünden buldular oğlum.
Tamam.
Aptal.
Bir saat biz oyaladık
Sen dedin ki bak,
Lan oğlum
adamları.
sen dedin ki
sanki adam vurmayacak mıydı?
Biz oyaladık.
Adam vurmayacak mıydı?
oğlum lan hayır hayır başta sen dedin ki bak yerini bulamazlar ha, bu adamlar zaten map'i biliyor.
Mal mısın amına koyayım?
Bulamazlar dediğinden zor sıkıntılı bir yer olduğunu anladı adamlar. Anladın mı?
Kanka ben ne bileyim Çağrı'nın çatı katına gireceğini amına koyayım.
Aynı yere bir daha bak Çağrı.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
<laughs>
Aa burada biri var.
Burada çok yakın, çok yakın.
Gel gel burada burada gel gel.
Aa karpuz oldu.
Tamam.
Tamam öldü.
Bu bölgede.
Oğlum fake aşırı OP.
Ananı sikeyim.
Aşırı OP fake. Bu arada bir şey diyeceğim size. Gerçekten bunu söyleyelim. Fake'ler hem mor da gösteriyor, vurabiliyorsun da Çağrı. Tavukları da gösteriyor.
Teşekkür ederim ya. Aha.
Ama yakında olması gerekiyor.
Aa burada bir yere dönüştü. Burada bir şey dönüştü. Benim dibimde bir yere dönüştü bu arada.
Geliyorum.
Kanka buralarda bak yine dönüştü. Ağaç mı oldun?
Bakacağım şimdi bağışlara.
Yine dönüştü.
Kitap oldu herhalde.
Bu tarafa bir yere gidiyor kanka. Bak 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 bak.
Tamam gördüm.
Ya yapma be. Seri dönüşme amına koyayım.
Kanka ne yapayım amına koyayım? 3 kişi birden geliyorlar amına koyayım.
Çok seri dönüşüyorsun kanka.
Nasıl yapayım?
Çok seri dönüşüyorsun kanka.
Oğlum dönüşmesem vuracaklar zaten.
Kanka bak buralarda birileri var ya, ben sana söyleyeyim. Bir kişi var yani burada en az.
Birileri var.
Aha bir şey oldu. Tavuk nereye? Biriniz tavuk attınız. Ünlem yandı kanka.
Nerede lan?
Ben hala burada çok şüpheleniyorum.
Dönüşüyor dönüşüyor. Evin içinde olabilir. Evin içinde olabilir. Evin üstünde ünlem çıktı.
Batuhan yine ghost'unda.
Ya. <laughs> Kanka tavuk ghostluyor o zaman. Ben ghostlamıyorum yani. Bir şey dönüşüyor. Oğlum burada evin yakınlarında beyler. Aha buldum. Lan. Tamam.
Baba imkansız, adam onları bile akıl etti patlatmayı ya.
Çok iyi. Çok iyi. 2-0'ız. Çok iyi. Hunter'da 2-0'ız.
Hayır, tek tek patlatıyordu çünkü şeyleri.
Aldık ya Hunter'da 2-0 tak.
<clears throat> Hayır, tek tek patlatıyordu. Mumlara vurmuyor muydun kanka tek tek? Altı muma da vuracaktın değil mi?
Aynen. Mumları vuruyordum.
Adam hepsini...
Yok onların galiba yanmayanlar vurulmuyordu. O yüzden saldım onları.
Ben yanmayandım.
Harbi mi? Ben vurmayacaktım ona.
Az siktir ya.
<laughs>
Tamam 2-0'ız. Bu eli de alırsak Witch'teyken bir kere saklansak kazanıyoruz.
Varere.
Son Hunter oyunumuz. Bu tavuğu niye buraya çıkarttın Batuhan?
Benim değil ki o. Samet'in tavuğu, baksana tipe.
Koy yumurta.
Bak fake atıyor.
Aha.
Dulelili.
Fake fake.
Dulelili.
Kanka o fake'i de görebildiği bir yerden at.
Aa bir saniye.
Evet.
Burada bir... Aa! Bir şey dönüştü. Bir şey dönüştü. Dibimde bir yerde. Aa burada burada burada.
Çok iyi be.
Skill'i yetmedi ya. Range'i yetmedi oraya.
Gel gel burada bir yerde gel.
Arkadaşlar çok iyi oyaladım.
Gel gel bana gel, burada bir yerde.
Bayağı oyaladın amına koyayım. Daha 3,5 dakika var.
Kanka ne istiyorsun amına koyayım? Sen neredesin lan Jurox?
Oğlum bu kadar bak, ikisi de yakın birbirine.
Seni ben bile göremiyorum amına koyayım.
Ben sana...
Aa bu.
Oha.
Yok değilmiş.
Aynı anlamayacaklar mı aynı yer olduğunu?
Kanka o fake fake, vurma onu.
Darari.
Jurox ne yapıyorsun?
Anlayacaklar aynı yer olduğunu. Hiç belli değilsin ha Jurox. Oha ne oluyor lan?
Bu ne oğlum?
Orada var bir tane.
Burada bir aha. Bu sefer bu galiba. Yo değil.
Aa bu bir anlama yolu mu lan acaba?
Elma oldu.
Değişti bir şey oldu. Buradaki
Elmadan başka bir şey dönüştü.
Tamam buldum.
Güzel.
Jurox. Çok iyi oyaladı kanka.
He.
Sakın mallık yapma.
Aa burada.
Samet'e dön.
Burada bir şeye dönüşüyor kanka.
Samet'in dibin.
Bak şurayı gören bir yerde kanka.
Sakın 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 ha.
Sürekli şuradan bir yere dönüşüyor.
Rahat ol, çok alakasızlar seninle.
Birimiz yakın olabiliriz.
Oğlum burada bir yerde bak kanka. Burayı gören bir yere dönüşüyor.
Tamam, burayı taraya taraya geliyoruz abi oraya.
<laughs> Çatılara bakın abi, çatılara bakın. Şu lambaya vurdunuz mu? Aa kaç.
Yok o değil kanka bak.
Şunun içine giremiyor musun lan?
Sürekli buradan bir şeye dönüşüyor.
O var ya. Öyle bir şey yapılabilir ha.
Evin içinde olabilir bu arada. Bak o evin içinde olabilir kanka.
<clears throat> Ne diyorsun ya sen? <laughs> Aynen aynen Troçka harbiden. Elma olup şuraya bir gireceksin. Ne oldu, bulamadı kimse.
Oğlum.
Gel gel burada bak, bana gel.
Neredesin ha?
Bak burada bir yerde.
Kanka çıktı.
Elma oldu kaçtı ama fake.
Buldum buldum buldum.
Helal be.
Helal be.
Allah Allah Batuhan nasıl buluyorsun böyle insanları ya?
<laughs>
Ya <laughs> kardeşim dibindeyiz zaten ya.
Beni bir Batuhan buluyor amına koyayım.
Doğru.
<laughs> Ben de bu arada.
<laughs>
Yo ben söyledim ama burada burada diye.
Siz Batuhan'a ghost mu demek istiyorsunuz?
Ya bu kadar olmaz kardeşim ya. Bana
Batuhan net ghost ya.
Batuhan ghostlar bu arada, acımaz.
<laughs>
<laughs> ya gerçekten inanılmaz ya.
Kardeşim benim ya.
Avcıyız değil mi şimdi?
Hı hı.
Yo Batuhan ghostlamaz ya bu arada.
Kesin benim bilgisayara musallat egze attı amına.
<clears throat>
Çok zorda kalmazsak oslamaz.
<laughs> Kanka kolay oyun.
Bir şey söyleyeceğim. Batuhan.
<laughs> Efendim kanka.
Eşya oluşturuyoruz ya, onu nasıl hareket ettiriyoruz?
Basılı tutacaksın kanka mouse'un sol kliğini, öyle hareket ettiriyorsun. Q'ya bastın bir şey oluşturdun ya.
Q'yla atmıyorsun oğlum.
Q'ya bastın bir şey oluşturdun ya. Mouse'un sol kliğine basılı tutup hareket ettireceksin.
Tamam.
Ne yavrum Erzan şalvalanlık mı yapacağız?
Try hard. Şimdi step step gidiyorum bu oyun, tamam mı arkadaşlar?
Step back lan step back.
Step back lan ne bileyim. Tamam. Tamam, birini gördüm.
Oğlum bu zıplama neymiş? Jirok ağzıma sıçtın ya.
Kanka. O
Aa bu ne?
Kanka zıplama alın bundan sonra ya.
Nasıl lan?
Zıplama neymiş lan öyle?
Tek attın oğlum.
Tek atıyor oğlum bu zıplama.
Sen şaka yapıyorsun.
Kalabalık yere tek atıyorsun. Hepsini kırıyor mu?
galiba öyle bir şey yapıyor kanka.
Orada biri var söylüyor direkt.
Bu el bizde ama ya. <laughs> Bu el gerçekten bizde ya. Yemin ediyorum bu var ya, bir saat versem bulamazlar. Dedim şimdi bak hiç akla gelmeyen yerlere bakacaklar.
Oy tamam.
Ama yaklaştı. Bak hiç hareket etme Batuhan. Hiç hareket etme. Jirox var ya tam bir çakal.
Yok kanka burayı hayatta bakmazlar.
Oğlum Kemal de bak öğrendi ha oyunu.
Şşş, bak şimdi ben anladım oğlum adamın nerede olduğunu. Şu amına koyayım.
Olayı çözdü biliyor musun?
Bak şunu tam bir atabilsem. Şu. Şu mu?
Yaşıyor.
Bu arada hareket etme. Sikmeyeyim belanı Batuhan. <laughs>
<laughs> Tamam kanka.
Ses çıkartabilirsin çünkü.
Bu kapı oynadı bu arada. Bling. 1 dakika 30 saniye kaldı arkadaşlar. Seri.
Evet, bunu bulamazlarsa biz kazandık.
Şöyle dumanı içime çekeyim şöyle.
Allah Allah. Allah Allah ya. Vıçın kalp, vıçın kalp. Ne diyorsunuz ya? Nerede bu adam? Oğlum hiç iz yok mu gençler?
Kankam hiç yok biliyor musun?
Allah Allah. Aha bir şey oldu.
Burada.
Ay, imkansız.
Nerede?
Bizim base'de.
Bizim base'de.
Batuhan nasıl belli ettin amına koyayım ya? Nasıl ya?
Kendini orada nasıl buldurdun be Batu?
Hakikaten nasıl amına koyayım ya?
Kanka ghostluyor o zaman. Ben hiçbir şeye dokunmadım. Ona da ghostlayın.
Sen var ya, helal olsun sana
Cyber net ghost oğlum.
200 tane saklambaç videomuz var.
ha.
Hey yavrum hey. Az mı pustuk ebenin base'ine?
Kameram gitti amına koyayım.
Kanka ama sen kontrol ettin burayı. Ben seni takip ettim.
Hayır ben gelmedim ki oraya.
Of.
Jirox geldi.
Ha ilk başta kim kontrol etti bu base'imizi?
Ben yukarıya baktım.
Dur şimdi halledeceğim arkadaşlar, bir dakika.
Allah kahretsin ya.
Ben değildim.
Birazdan hallediyorum. Dur bari şunu kapatayım, birazdan hallediyorum. Hemen bir charge şey yaptım.
Ay ay. Bu arada o göbek şeyini alın, o bayağı iyi gidiyor.
Evet aldım aldım.
Kemal senin hakkın varsa al. Ben alamıyorum niye bilmiyorum.
Ne kanka o?
Kanka sağ tık yap ya işte zıplıyorsun, sağ tık yapıyorsun, olduğun yerde direkt ölüyorlar.
Aa seçemedim ben. Alamadım lan.
Yıllardır yatıyorum, ranzamda yaşıyorum.
Ya sen niye böyle şarkılar açıyorsun ya?
Mazgalda dinliyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum. Hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Dur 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 dur. Çabuk benle gelin. Çabuk benle gelin. Çabuk benle gelin.
Ne oldu, ghostladın mı?
Gördüm nerede olduğunu. Bizim çatıya çıktı. Şuraya vurun. Kaçıyor kaçıyor. Cadı şu an.
Burada.
Cadı şu an. Bir yere kaçtı.
Hayır fake de o, fake de.
Fake değil oğlum o.
Ya Çağrı gideceğin yeri.
Lan fake fake. Fake fake o.
Kanka o fake değil, fake değil o. Gördüm gördüm sandalye. Fake'miş.
Lan hala çatıda.
Çatıda mı?
<laughs> Destek istiyorum, destekleyin beni.
Evet. Hala çatıda, hala çatıda.
Kanka bakıyorum geriden de nerede çatıda amına koyayım?
Ne bileyim bunların arasında bir yerde kanka.
E burada da her yerde gösteriyor.
Fake mi? Fake bu. E bitecek, skill'i bitecek şimdi. İçeride olabilir mi?
Tamam bayağı vakit harcadım.
<laughs> Aynen güzel vakit aldım.
Aha. Lan bu da fake'miş.
Kanka tüm fake'leri yedik amına koyayım.
Yok ışınlandı. Işınlandı dur. Oradan nereyi görüyor?
Hala orada. Harbiden hala orada.
Yine ışınlandı dur.
Aa, beni buldular.
Hadi bakayım.
Tamam dur bakayım.
Beni buldular ama güzel zaman aldım. Güzel zaman aldım.
Devam.
Sikti belamızı amına koyayım.
2.26 2.26 seri seri.
<laughs>
Boss öldü, boss öldü.
Ya sen ciddi misin Batuhan ya?
Avra.
Ya ne var kanka ya?
Yani satmak için amına koyayım elinden geleni yapmışsın ya.
Q at Q Batu.
Şu cadıyı çağırıp
Panki hoş geldin. Ha.
burada. Aha.
Nerede orada?
Fake bu. Burada burada gel.
Gördüm gördüm gördüm.
Fake'tir oğlum o.
Şu lan şu fake değil. Şu bak şu.
Aha.
Lan tavuk attın önüne. E fake'miş o.
Bu. Işınlandı. Ne avradını.
O değil herhalde ya, bu fake.
Hayır hayır oradaydı. Işınlandı.
Oğlum bunu gören bir yer, öyle düşün ya. Şöyle çevresine baksana bir.
Kanka ışınlandı ışınlandı bu. Aha.
Oraya sürekli fake atıyorlar bak.
Batuhan burada ne yapıyorsun amına koyayım ya? Yine mi?
Bence buralarda bir yerde ama.
Burada bir yerde, burada bir yerde.
Bir şey kaçıyor.
Dönüştü gelin, dönüştü gelin. Burada, burada, burada.
Batuhan.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Şöyle dış.
Q attım Batuhan bak.
Bir daha dönüştü, bir daha dönüştü.
Aha o. Tamam.
Ya Allah kahretsin.
Gel burada, buradan ışınlandı bir tanesi de görmedim ya.
40 saniye be. Dayanır be ortağım.
Yok burada, tavuk attım oraya.
Samet kıpırdama.
Kanka elinin şeyde olsun.
Samet kıpırdama.
Çok yaklaştılar. Ananı sikeyim.
Dağılıp bakın, dağılıp bakın.
Kanka sakin ol. Sakın. Sakın sakin ol.
Kanka direkt kaçacağım zaten yani.
30
Bak bu Cyber çok
Aha aha
saniye, 30 saniye.
tehlikeli oynuyor.
aha.
Sakin ol. Hayır. Hayır.
Aa.
Oğlum bak sizi sikiyorlar, sizi sikiyorlar arkadaşlar.
Ne alakası var ya?
Bak Cyber çok tehlikeli oynuyor kanka. Kaç şimdi kaç.
Nerede lan bunlar?
Yok yok kaçma, şaka yaptım.
Hani yok.
Neredeydin lan?
Neredeydin lan?
Kanka şehrin meydanındayım bak, kasabadayım.
Vay
<laughs>
Buradan bir yerden ışınlandın sen.
amına koyayım bak.
Oradaydın.
Şeymiş ha.
Evet. Aldık. 1-0 diyebilir miyiz?
Yeter kanka, sabaha kadar oynayacağız mı amına koyayım?
GG. Hala ama siz <laughs> bir de 1-0 diyor ya.
Evet, F4 attım.
Hı? Nasıl, güzel değil mi ama oyun?
Güzelmiş, keyifliymiş ya.
Oyun eğlenceliymiş lan bu arada baya.
Dur ben kameramı şey yapayım.
Diğer mapleri daha güzel bu arada.
Ben 10 tane öğe nasıl kazandım? Ne kazandım?
Oyun güzelmiş ya.
Evet. Arkadaşlar, Katman vs Röh VS'sini yani iki kardeş klan olarak kardeş kazandı diyebilir miyiz?
Kardeş klan.
Akşam TS'de buluşalım.
Paint'e gerek kalmadı.
Paint'e gerek kalmadı abi çünkü kazandık yani. Kazanmasaydık Paint'te kafa karıştırmaya girerdik de hani gerek kalmadı yani.
Kanka güzeldi ama yani. Güzeldi. Bunun iddialısını oynayalım.
Kanka.
Bu iddiasız mıydı?
Ne yarra kazandın diye iddialı mıydı amına koyayım?
Oo.
<laughs>
Aa nasıl lan?
Yani hiçbir iddia konuşulmamıştı yani.
Çağrı dedim ben boşuna mı oynadım?
Oğlum ben hatta 10 sub yapalım dedim.
Zaten. <laughs>
Ben 10 sub yapalım dedim. Sen şey yaptın hatta. Mesela orada şey deseydin alırdın.
Oğlum dedim ya hallederiz falan dedim.
Demedi kanka, yalan söyleme ya.
Oğlum şey dedim ya, karambitine dedik ya.
Kanka.